Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni gelen kuşlarımız var. Ee, Kocaeli'nden getirdim. Şimdi müsaadenizle teker teker size onları tanıtacağım. Flaşı da açayım. Daha aydınlık çıksın. Daha güzel çıksın. Size keyif versin seyrederken. Alıp almamanız önemli değil arkadaşlar. Önemli olan videolardan keyif almanız. Bismillah dedik. Şurada ayağı çift boncuklu Fenerbahçeli sarı lacivert bir çakmaklımız var. Salalım. Benim değnekler de burada mı? Yerde de gösteririz arkadaşlar onları. Şurada güzel sinekli bir tane sabuni var arkadaşlar. Bakın. Çok güzel bir tane sinekli sabuni var. Çok sıkı bir kuş. Of. Çok güzel. Ayağı isim markalı. İsim markalı sarı, sarı bir bakır var ama kuş var ya arkadaşlar, çok sıkı bir kuş. Eli, eli avuca gelmiyor. Güçlü bir kuş. Oyunlu arkadaşlar. Kuşumuz oyunlu. Kuşumuz oyunlu. Şimdi e, ürkütmeyin. Biraz sonra tekrardan kanat veririz. Çok hoşuma gitti o mavi. Çingene mavi çok güzel arkadaşlar. Çingene mavi çok güzel. Burada bir tane çapar ala var. Böyle iri bir kuş, palamut gibi. Burada yine çok güzel bir yine bir çingene mavimiz var. Ön perçem. Oyunlu arkadaşlar. Kuşumuz oyunlu. Bunların içinde oyunlu olup yatmamış olanları var arkadaşlar. Biraz önce saldığımız sinekli sabunun dişisi. Bunlar uçurtulmamış. Uçurtu, ayna kuyrukluğu da var onda. Ayna kuyruk da var o kuşta. Yine burada güzel bir yine bir mavimiz var. Ne çıkarsa bu mavilerden çıkar arkadaşlar. Ne çıkarsa bu mavilerden çıkar. Başka. Biraz sonra ürküteceğiz de kuşları. Kanat hareketlerine daha yakından bakacaksınız. Burada çok güzel eskilerden bir şekeri var. Neyse, ürkütünce bakarız arkadaşlar.
Burada ele avuca gelmeyen çok hoş bir beyaz var. Erkek. İki ayağı da yeşil boncuklu. Şöyle. <clears throat> Burada güzel bir yine maviş var. Bugün bunlar niye hiç ele avuca gelmiyor ya? Çok güzel bir mavi var burada. Arkadaşlar bu kuş satılıklar arasında değil. O kuş Kocaeli'nden Ertan abim hediye etti o kuşu bana. Onu uçuracağız inşallah. Burada yine bir sarı var. Burada yine küllü bir tane mavimiz var arkadaşlar. Kuşlarımız bu kadar. Bismillah sayalım kaç tane var? Arkadaşlar yakından sayalım. üç, beş, sekiz, on, on iki tane kuş var arkadaşlar burada. on iki tane kuş var. Bakın bunlar ensede. Erkek ön tepe mavi, dişiyi kovalıyor. Yine gerdanlı eski şekirlilerden bakın. Göğüsü Ermeni zinciri. Arkadaşlar şu sinekler bir soy arkadaşlar. Şu sinekler bir soy. Bak bir dişisi de orada bir soy. Bunların içerisinde uçkun kuşlar var. Kuşların içeride takla atmadığına bakmayın, aldanmayın arkadaşlar. Zaten içeride takla atan kuş güzeldir diye bir şey yok dostlar. İçeride takla atan kuş güzeldir diye bir şey yok. Öyle çok kuşlar gördük. İçeride hareket yapmayıp dışarıda motor gibi olan, terör estiren. Teker teker bir ayak verelim. Bir kanat hareketlerine bakın. Ondan sonra da fiyat biçeriz. Güçlü bir mavi.
Alamız var burada. Sanırsam çok uçurtulmamış. Çapar ala var bir tane. Burada bu, bu kuşumuz da dişi sanırsam. Arkadaşlar o beyaz da oyunlu. Bu kuş çok hoşuma gitti arkadaşlar. O Ermeni zinciri e, göğsü gerdan olan kuş çok hoşuma gitti. Bu beyaz çok hoşuma gitti. Hadi çıkın bakalım buradan. Arkadaşlar içlerinde güzel kuşlar var. Görüyorsunuz hani böyle yatıp yatık yerden kalkmayan kuş yok arkadaşlar. Fena kuşlar değil. Alın uçurtun kaçırtın. Alın uçurtun kaçırtın. Güzel kuşlar var içlerinde. Bakın bu dişi, sinekli dişimiz orada. O ön tepe mavinin kur yaptığı, bakın o mavi çok güzel, dişi mavi şuradaki. İki. O kafasını erkekler vurmuş. Bak erkek vura vura kafasını kel yapmış. Sarı limon üç. üç. Görebildiklerim bunlar arkadaşlar. on iki tane kuş var arkadaşlar. on iki tane kuş var. on iki tane kuş var. Hepsinde sağlık durumu çok iyi. Bakın bu mavi işte onu kovalıyor. Kuşlarımız güzel arkadaşlar. Öntepe erkek mavi de çok ko- güzel. Kovaladığı ayağı bakır markalı dişi de çok güzel arkadaşlar.
Şu eski şekeriye bittim zaten. Beyazımız yine oyunlu. Aynen arkadaşlar. Kuşlar güzel arkadaşlar. Arkadaşlar bunlara makul bir fiyat söyleyeyim. on iki tane kuş var. Bunları yedi yüz elli liraya veririm arkadaşlar. Vallahi üstüne de zaten bir cep harçlığı koydum ha. Öyle deli bir para kazanmıyorum. Kuşlar pahalandı arkadaşlar. Şimdi en kötü kuş bakıcı kuş, yani paçasız bakıcı kuş çifti yüz lira arkadaşlar. En kötü bakıcı kuşun çifti yüz lira. Burada on iki tane kuş var. Çoğu da takım takım. Bakın onlar bir eşi kovalıyor. O erkek bir eşi kovalıyor. O zaten sinekliler bir e, aynı soy. Bunların bakın alın uçurtun bunları. Daha önce uçmamış kuşlar. Hiç uçurtulmamış. E, beyaz oyunlu. İçeride göstermediğine, takla atmadığına bakmayın arkadaşlar. Biz ne diyorsak odur. Biz ne diyorsak odur arkadaşlar. Boş muhabbeti aramayın. Kimsenin zamanını çalmayın arkadaşlar. Bakın. Boş muhabbeti aramayın. Kimsenin de zamanını çalmayın. Kul hakkına girmeyin. Alan arkadaşa şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Hepsi sağlıklı. Hiçbirinin sağlığında en ufak problem yok. Şuraya biraz yem döksem. Karınları aç mıdır, tok mudur bilmiyoruz. Bakalım. Bir de yem yerken görelim onları. Al. Kuşlarımızı bir de yem yerken görün arkadaşlar. Bakın. Orada kapının eşiğindeki dişi susamış arkadaşlar. Bakın oradan su içmeye çalışıyor. O kuşumuz sinekli sabunumuz susamış. Onlar da aldığım abi dedi ki Birol erkeğiyle birlikte uçur onları mutlaka dedi. İyi bir arkadaşa gitsin dedi. Bildiğim birisine gitsin dedi arkadaşlar. Bildiğim birisine gitsin dedi. Bunlara hepsi yedi yüz elli lira arkadaşlar. yedi yüz kırk dokuz lira olur mu? Olmaz arkadaşlar. Zaten üstüne dediğim gibi çok düşük bir rakam koydum.
Çok düşük bir rakam koydum. Alan arkadaşımız da abimiz de alsın uçursun. Bakın beyazın duruşuna, fiziğine bakın. Eski şekeriye bakın arkadaşlar. Eski şekeriye bakın. Kuşlar güzel arkadaşlar. Vallahi çok güzel. O dişi maviye bittim zaten. Oradaki dişi maviye bittim zaten. Sinekliler aldığım abi dedi ki bildiğim bir, birisine ver bir ol uçursun dedi. Tanıdığına gitsin dedi. Kuşlarımız güzel, fena değil arkadaşlar. Orada alamız var. Çapar alamız var. Hiç uçurtulmamış. Güzel bir erkek. Sabu, sabuni ala arkadaşlar. Güzel bir erkek sabuni ala. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bakın beyazın duruşuna bakın arkadaşlar. Bakın maşallah subhanallah bakın. Oyun kuşu olarak fiziği mükemmel. Kartpostallık yani ha. Yemin ederim. Çok güzel, çok. Çok güzel. Çakmaklımız, zırhlı çakmaklımız güzel. Güzel bir erkek. Boğa.